Merhaba dostlar, yepyeni bir bölümde yine karşınızdayım. Süpermarkette kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dükkanımızı açtık şimdi. Dükkanda bayağı bir değişiklik yaptık. Ee, deterjan bölümü getirdik. Yeni deterjan yerimiz. Ee, burada eksik bir şey var mı? Eksik bir şeyimiz yok aslında ama burayı doldurabiliriz. Her neyse. Ee, bir de işte kektir falan filan. Onlardan bir bölüm daha yaptık. Şöyle bunlardan birer tane daha sipariş vereceğim. Peki yoğurdumuzdan var mı? Yoğurdumuz var. Tamam. Şunlardan şöyle bir sipariş daha verelim. Ee, her rafı bir ürünle doldurdum. Yine. Hani düzenli bir şekilde ilerliyoruz. Evet dostlar, şimdi e, eksiklerimize bakalım. Bir su, bir tane gazoz, kola.
Evet. Evet, buraya bir atlatalım. Yine Evet, yine devam ediyoruz. Hiç durmuyoruz abi. Hiç hiç duramıyoruz yani oyunda. Devamlı, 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 devamlı e, mal alıyoruz. Rafa diziyoruz. Durmak yok. Çalışmaya devam abi. Çalışmaya devam. Boşlarını Allah sevmezmiş abi. Çalışalım. Gene açalım bu arada. Para akmaya başlasın. iki bin üç yüzümüz var. Alan büyütebiliriz. Dolapları dolduracağım abi bu parayla. Full dolduracağım. Full dolduracağım abi. Dolapları yani bir günlük stok çekmem lazım. Full doldurmamız lazım. Bir yandan da e, büyütme yapmak istiyorum artık. Yeni ürünler almak istiyorum. Bir de yirmi level olsak süper olacak. Bize bayağı bir para lazım. Şu anda durumumuz iyi ama hmm, sütü tam dolduramadık. Buraya saklayalım. Şimdi devam abi. Ee, yumurta alalım. Bunlardan çek abi. Ne varsa doldur. Ne varsa alıyorum. Devam ediyorum doldurmaya. Bunu da doldur. Yumurta, yumurta da bayağı bitmiş. Doldur abi. Yumurtamızı da koyduk. Ee, portakal suyumuz. Portakal suyu da dolu. Kolamızı koyalım. Birazcık parayı eriteceğiz. Ama dolaplarımız ağzına kadar dolu olmuş olacak. Devam. Getir götür, getir götür. He, bak bundan fazla mı alıyor? Sığacak büyük ihtimal. Evet, sığdı. Okey. Ya boşa koli çıksın istemiyorum da. Elma suyu güzel. Bu da doldu. Bundan da bayağı aldık. Okey. Un. Un daha alabiliriz. Bu ne? Zeytinyağı.
Zeytinyağını da dolduralım. Burada başka bir şey var mı? Makarna ve un alacağım. Un iki alacağım. Makarna bir alacağım. Şundan iki tane alıyorum. Bir tane de makarna alıyorum. Tamam mı? Şunlar da birer tane çekelim. En sonunda temizlik reyonumuz kalıyor. Temizlik reyonundan da bir şeyler almam lazım. Temizlik reyonunda da çünkü e, temizlik reyonunu da büyütmek istiyorum ama alanı büyütmem lazım öncelikle. Duruma göre bir e, düzen sağlamamız lazım. Yeni bir düzen. Raf sisteminde değişikliğe gitmemiz şart. Evet, yeni unumuzdan da makarnamız da bitiyor. Şekerleme. Şekerleme de tamam. Yoğurdumuz. Yeni ürünlere geçmek istiyorum artık. Ben bölüm onları yapacağız büyük ihtimal ama paramız yetecek mi bilmiyorum. Yani alanı almaya yetecek ama doldurmaya yetecek mi? Önemli olan kısım o. Yani yetecek çünkü her türlü para da. iki bin üç yüzümüz var. iki bin altı yüze alanı büyüteceğiz. Bu da tamam. Şimdi burası tamam. Burada eksik bir şeyimiz çok yok. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Pilav söyleyebilirim. Aldınız mı? Yani iki tane daha sütüm kalmış. Şimdi şu bitmiş. Bunlardan birer tane çekelim abi. Onlarda azalma var çünkü. El sabunumuzu hemen yerleştirelim. Şampuanımız varmış ama azalmış. Tuvalet kağıdımız yine yok. Ben tuvalet kağıdını da deterjan olsa gerekti bu. Işık tableti. Bundan da hemen koyalım. Çamaşır suyumuz. Tamam. Bundan varmış ama olsun. Bir de temizleyici fısfısımız. Şimdi bir tane daha temizleyici fısfıs alıyorum. Bir tane daha tuvalet kağıdı alıyorum şuraya. Tamam mı? Bir tane de bundan alıyorum. Bunun fiyatı düşmüş. Bir bakalım. Tamam. Başka neyin fiyatı düşmüştü? Şu bunun fiyatı artmış. beş nokta altmış yapalım. Işıkları açalım. Başka fiyatı düşen, artan bir şeyim var mıydı hatırlamıyorum ama. Tamam. Şimdi onun siparişini verdik. Şu siparişleri tamamlayalım. Temizleyici tamam. Bir tuvalet kağıdı daha yapalım. Bu da tamam. Başka eksiğimiz var mı abi? Ha, şu basmati pilavından, e, basmati pirinç ben söyleyecektim. Bir tane bundan alalım. Hemen bunu da tamamlayalım. Bunu da tamamladık. Şu anda eksiğimiz falan yok. Güzel. Bunlar yetecektir. Burası yetecektir. Dolaplarımız zaten dolu. Portakal suyumuz falan filan. Şekerleme kısmımız dolu. Buraya bir tane daha ben şey almak istiyorum. Bundan. Hatta iki alıyorum. Hmm, zaten saat dokuz olmuş. Okey. Tamam. Gayet güzeliz.
O sütten biten yok. Süt kolimiz kaldı elimizde. Yine günün tamamlanmasını beklerken buradan faturalarımızı ödeyelim. Günü şeyi arttırmak için artık para biriksin istiyorum. Ne yok? Tuvalet kağıdı yok. Var ya kanka. Tuvalet kağıdı nasıl yok? Hadi aslanım biraz hızlı. Bunu kovsam mı ya? Abi kovuyorum seni ya. İşçi. Kovuyorum abi seni. Burayı bir hızlandıralım. Ver bakalım. bir nokta kaç? altmış bir. Devam et. Ver dostum. yirmi beş otuz bir. Devam et. Ver kanka. otuz beş nokta doksan. Devam et. Ben de yetmiş altı nokta on üç. Devam et. Evet ablacığım sen ne aldın? yirmi yedi nokta sıfır sekiz. Devam. Evet ablacığım sen otuz dört nokta kırk sekiz. Ey maşallah. Öyle alışverişler yapın ya. Öyle az buz bir şeyler almayın. Sen de devam et. kırk bir kuruş demiş. Sen biraz fazla alışveriş yapmışsın. Sana elli senti verdim. on beş. Evet ablacığım. Yumurta bitmiş. Evde belli ki. Devam. Bir tane su mu? Devam. Ha, burası bakkal değil. Git bakkaldan al bir tane ürününü ya. Burada kalabalıklık yapıyorsun. yetmiş beş nokta yirmi iki. Evet ablacığım sen on sekiz, sana elli veriyorum. Evet ablam işte bu tam parasını verdi. En sevdiğim müşteri abi. Görüşürüz. Bay bay. üç bin iki yüze kapattık. altı tane bulunmayan ürün demişler. Sıkıntı yok. Bütün fiyatı artmış. üç nokta kırk altı diyelim. Tamam. Şimdi dükkanı açıyorum. Eksik bir şeyimiz olmaması lazım yani. Dün güzel doldurduk çünkü. Aynen öyle. Eksiğimiz bir çok da bir şeyimiz yok. Buradan süt. Kimse süt almamış. Ee, hemen işçi alalım. Evet. Yönetime geliyoruz abi. Artık bir alan daha büyütüyoruz. Buraya buzdolaplarıyla mı doldursam? Diyeceğim de buzdolabımda. Burayı şey yapalım. Çamaşır bölgesi. Şey, e, çamaşır deterjan yapalım. Şöyle yapayım. Alalım bir saniye. Ortaya bir şey koyabilir miyim acaba diye düşünüyorum ama bakayım. Deneyeyim bakayım. Yok, koyulmuyormuş. Kötü oldu. Şimdi buraya iki raf daha koyacağım. Tamam mı? Seni buraya alalım.
Bir, bir düşüneyim bakayım ne nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim diye. Şimdi burayı hmm, bitmedim hala. Şu koli var gözüme çarpıp çarpıp duruyor. Şimdi burayı nasıl yapalım? Burayı seni şuraya koyalım. Ortada dur. Sizi ben şöyle alayım ya. Gel bakayım böyle. Seni de şöyle alalım. Seni de buraya alayım. Seni de buradan alacağım. Çok burayı hiç hoş durmadın. Tamam. Sen de şöyle gel. Seni de buradan alıyorum. Gel abi gel, burada var gel. Evet, şimdi buraya iki raf daha alıyorum. Tamam mı? Buraya iki raf daha alıyoruz. Hemen gidelim. Birinci raf. Bu da ikinci raf olaraktan. Tamam. Buraya havlu aldık. Burayı havlularla doldurabilir miyim ki? Şimdi burası tamam. Oraya atmasaydım havluyu oraya aktarırdım. Şimdi temizlik ürünlerinden bir yürüyelim bakalım. Şimdi oraya bir temizlik ürünü yaptık ki üç tane bundan bir alayım. Biz yavaş yavaş bakacağız. Şimdi şuraya mesela üç tane aldım ama yetmiyor. Şey fazla almış olduk. Neyse. Fazla olsun. Bir koli fazla olacak elimizde ama olsun. Şimdi seni bir şuraya bir koyalım. Sonra iki, üç tane bundan alıyorum. üç adet. Hmm, bu da fazla olacak. Bunları şuradan bir alalım. Ne oluyor abi, ne yapıyorsun sen? Ya kasalar dolu diyormuş. Geldi buraya sanki şeyi bir kokladı gibi deterjanları falan. Bezel midir nedir kardeşim ya? Bu da fazla oldu. Temizlik ürünlerine devam. Seni de şuraya alıyorum. Ee, sabun alıyorum. İki tane alıyorum bu sefer, artık fazla olmasın. Ne yoktu onu kaçırdım ya, göremedim. Evet, sabunlarımızı da dizelim. <clears throat> Sabunlarımız da tamam. Ee, hmm, burada yerimiz her türlü olacak. Bir tane, bir iki tane bundan aldım. Tamam mı? Bir tane bundan, iki tane de bundan aldım. dört yüz kırk iki. Biraz pahalı. dört yüz ve tamamlayalım. Işığı açalım bir. Karanlıklaşıyor. Bunları da buraya diziyorum. Ee, bu fazla, bu da fazla oldu. Fazla olmasın. Buraya dizelim. İki rafı o şekilde yapmış olmuş olduk. Bir şey. Bunu da tamam. Havlu buradakiler satılmış. Güzel. <clears throat> Şimdi burayı da doldurduk mu? Müthiş abi. Ne yok? Süt, altılı süt paketi mi yok? Altılı süt paketi ne dostum? Bende zaten süt paketi. Süt altı paket.
Bu su değil mi abi? Bu süt müymüş ya? Bu su dayı. Ha, sütmüş bu dayı. Ha, altılı süt paketiymiş. Ben bunu su zannediyorum ha. Neyse. Bitmiş artık. Tamam, bu koliyi kaldırabiliriz. Şimdi burada biten bir şeyimiz var mı? Burada yok. Burada yok. Tuz bitiyor. Gevrek bitiyor. Yani her şey yavaş yavaş bitiyor. Aslına bakarsan. Su yok. Gevrek, süt, bilmem ne, cart curt. Şimdi buradan bir tane ışık alayım önce. Ee, gevrek alacaktım. Gevrek. iki tane gevrek alayım. Başka ne bitiyor dedik. Tuzda bir azalma var. yüz kırk iki hmm, saat dolmuş. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi bu ıı, alanımız büyüdü. Güzel oldu. Büyük alanımız. Artık şu bölümü de işte şey yapacağız. Bu böyle böyle büyüyecek herhalde. Bu tarafa doğru gidiyor gibiyiz. Şimdi bundan satılmış mı mesela? Satılmış gibi duruyor. Biraz karanlık kaldı burası ama canım, ha, bitmiş. Kolyeyi hemen atalım. Canımız sağ olsun. Peki bundan satılmış mı? Bundan da bayağı bir satılmış. Temizlik ürünlerine bir revaç var bu semtte. Temizlik ürünlerine değer veriliyor gibi. Aferin ben. Semt güzel. Temiz semt abi. Peynirimiz mi? Bak tuzumuz iyice bitti. Kahve ekleyelim. Bir yandan da yarınki siparişlerimizi ekleyelim abi. Gevreği ekledik, kahveyi ekledik, makarna ekleyelim. Yeni undan ekleyelim. Yeni e, yeni dediğim ya artık bunların da şeyi kalmadı da. Tuz ekledik. E, basmati'yi ekleyelim. Bunu ekleyelim. Bunu da ekleyelim. on olsun. Sabah bunları direkt siparişini veriyor olacağız. Paramız da tam ona yetecek büyük ihtimal. Şimdi tabii ki günün geçmesini bekliyoruz her zamanki gibi. Ee, dükkanı kapatıyorum abi. Yeni biri gelsin hiç istemiyorum. Şu an sıkıntı. Yeni ürünler almamız lazım. Peki yeni ürünlerde ne almalıyız? Neyi tercih edelim mesela? Şimdi lisansa bir gelelim. Ee, mozzarella peyniri, parmesan peyniri, bal, ton balığı, yumurta, e, dörtlük paket toz şekeri var. Bunu alabilirim. Tereyağı, mısır gevreği, tavuk, patates kızartması, karışık pizza, patates torbası. Bunu da alabilirim aslında. Ha bu arada şey alacağız ya biz. Ee, bir kasa daha alacağız bu arada. yirmi seviyeye ulaştık. Evet. Artık yirminci seviyeye ulaştık. Bir kasa daha alacağız. Ee, bir işçi daha alacağız. otuz ellide geliyormuş dördüncü kasaya. Daha nasıl bir market olacak burası? Nasıl kadar büyütebiliyoruz? Yani sınırı yok ama bu paralara ne zaman geleceğiz? Hiçbir fikrim yok. Şu anda dört bin dört yüz bir sonraki büyüme. Hadi bakalım. Hadi dostum sen de yani kasayı ayarla çok yavaş. Buraya bir kasa daha atacağız. Buraya atsak tamam. Bu arka tarafa buzdolaplarını koyacağız. Bunun kapısını açacağız. Biz alanı büyüttük ama e, bize yine yetmeyecek gibi geliyor bu alan ya. Yani alan yetmeyebilir. Yo yeter abi. Nasıl yaparız? Biliyor musun? Böyle yaparsak yeter abi.
Böyle yaparsak dayıcım bir alayım orada. Seni de şöyle bir alalım. Bir dakika. Böyle yapsam. Bak şimdi. Böyle bir değişiklik, bir revir, e, yenilik her zaman iyidir. Abi çiçek gibi oldu ya. Bak bura böyle daha iyi oldu sanki. Bunun ama bir tık kayması lazım abi. Böyle böyle düzensiz olmuş. Bir tık oturtalım abi. Heh. Bak böyle daha iyi abi. Alan büyüdü. Bir tık büyüttük yani. Bence. Evet, günü atlatalım. Ee, pahalı ürün de varmış. Bir tane, üç tane de bulunmayan ürün varmış. Toz şeker ve yumurtanın fiyatı düşmüş. Yumurtanın hemen üç nokta elli sekizini yapalım. Bir de toz şeker, toz şeker, toz şeker. Toz şekerimiz de burada beş nokta kırk altı demiş. Bunu da tamamlayalım. Siparişlerimizi verelim. Yanımızı açalım abi. Hemen şurada ürünlerimizi dizmeye, yine güne merhaba diyerekten dizmeye başlayalım. Gevreklerimizi de koyduk. Böyle daha güzel oldu sanki. Yani daha refah, daha böyle şey oldu. Da orayı da dolduracağız tabii. Orayı açmamızın da bir sebebi e, raf almamız falan filan. Tuzumuz da bak son bir tane kalırken aldık yetmiş yani. En azından müşterilere yok demedik. O bizim için önemli olan. Şimdi bu büyük ihtimal kira, e, elektrik falan filan bunları birkaç gündür ödemiyoruz. Orada bir sıkıntımız olacak gibi. Bakalım orada kaç para birikmiş. Şunu da tam şuraya. Evet, doldur abi. Şimdi müşterilerimiz alışverişe devam etsin. Biz ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bir bakalım. Şimdi bir tane daha kasa alabilirim. Çünkü e, faturaları ödemek yerine bir kasa daha alabilirim. Mobilyadan bir kasayı seçelim. Dursun şimdilik üstümüzde. Ama eksiğimiz var mı? O da önemli. Hmm. Yani eksiğimiz çok yok ya. Biraz da eksiğimiz olsun, bir şey olmaz. Bence artık yani. Biraz para biriktirelim. Yani şeyimiz çok olmaya başladı. Abi bir tane kasa alacağım ama bir tane de şu kekten de almak istiyorum ya. Alabiliyorum, sıkıntı yok. Keki de alalım. Kek de bitsin istemiyorum. Şimdi şunu tam buraya koyduk. Tamam mı? Kekten de rafa dizelim. Şimdi bir kasayı ben kullanayım. Gelin bakayım. Heh. Şey alana kadar kasayı biz kullanalım biraz. Güle güle. Bir tane şey almışsın ya. Allah'ım. Yürü. Kullanmıyorum kasayı. Yönetim. İşe al. Aa, alışveriş tamamlayamamışım ki. Kötü. Ona hiç bakmadık ya. Biraz zamanımız var gibi ona.
üç nokta elli sekiz. Bak dostum sen hiç çalışmıyorsun. Bak bende sıra yok. Senin kuyruğuna girenler çıkamıyor yani. Öyle olmaz. Biraz tempo. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi bundan bir tane alacağım. Geldim abicim. Sıkıntı yok. İşimizin başında olduğumuz doğrudur. Bizim kasiyer biraz, biraz değil bayağı bir yavaş yani. Bu şekilde ilerleyemeyiz yani. Kasiyerciğim. Dostum. Ben kasaya mı bakacağım? Yani böyle olmaz. Şu işi biraz ilerlet yani. Böyle elli altmış fazla verdik herhalde. Olsun. Canımız sağ olsun ya. Şimdi orada bir şey eksik gibi ha dostum. Yokmuş. Burada eksikliğimiz var mı? Yok. Güzel, eksiğimiz çok yok ya. Dengeli alışveriş yapın. Dengesizliğe tahammülümüz yok abi. O kadar ürün aldın otuz beş. Yani bizim burada ekonomimiz iyi ya. Şimdi ne alalım? Bu kadar çikolatayı ne yapacaksın abi? Adama sorarlar. Borçlarımızı ödeyelim abi. Faturalara gel bakayım. İş alımımızda hala vaktimiz var. Müşteri, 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 müşteri. otuz sekiz nokta seksen diyorum. Seni yolluyoruz. Evet abi. Müşterilerimiz nerede? Biraz daha hızlı hareket edelim. Bak güzel oldu ya. Bak böyle çift kasa oldu mu güzel oluyor gibi gibi gibi. Yani bir zamanlar bu semtte gezerdik. Dükkanımız tıkır tıkır işlerdi. Bugünlerde dükkandan çıkamaz olduk. Bu bizi çok üzerdi. Dostum. Ee dostum anlat ya biraz. Boş boş bakıyorsun oraya sağa sola. Bir şeylere bakısım var. Neyse ya bugün de böyle gitsin abi. Bundan sonra sabahları dolduracağım rafı. Tamam mı? Akşama kadar bakmayacağım abi. Günlükte olsun bitsin gitsin ya. Biz bunu her gün her gün buna bakamayız abi. Gel bakalım. Oo ablam güzel bir alışveriş. Yani yüz liranın üstü alışveriş yapanı ilk defa gördüm. Buna sevindim yani. Yani bu dükkanı büyüteceğiz. Bir sürü ürün var. Mesela bunu nasıl akıbeti takip edeceğiz hiçbir fikrim yok. Bununla ilgili inşallah yeni şeyler gelir. Çünkü bu dükkan böyle her koşuştur ona git buna git. Ne yok dayı? Şişe su mu yok? Hemen bir şişe su alabilir miyim? Alamam. Almıyorum. Alamam değil, almıyorum dayı. Su da olmasın ya. Emmoğlu. Ben de daha raf alacağım. Bir yandan onun e, hazırlığını yapalım. İki raf. Bir tane de dondurucu almam lazım. Bir tane de buzdolabı almam lazım. Bak şöyle bir para lazım. Hemen hemen tam yetecek ama yarın Ürün de alacağız. Ürünleri nasıl yapacağız bilmiyorum. üç nokta seksen iki. Altılı süt paketimiz de bitmiş. Canımız sağ olsun be. Abi ben burada boştum. Bak bu kasa boş, sen gidiyorsun oraya. Bu çocuğa, bu personele oynuyor bu halk. Bak sen de oraya gidersen olay çıkar. Ne varsa alıyorlar, helal olsun lan size. Heh, gel buraya. Aferin. Doğru hareketi yaptın yani. Doğru hareketi yaptın. Aferin abla, sen de doğru hareketi yaptın. elli iki nokta altmış altı dedik, seni gönderdik. Temizlik reyonuna gidin de. Oranın ürünleri biraz pahalı. bin beş yüzümüz oldu. Bence yarın alabiliriz ama bence bu bölümü böyle bitirelim. Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna gelelim. Ee, bir sonraki bölümde, e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.